Hello bitches. Hoş geldiniz bitches'lar. Ne yapıyoruz? Bugün günlük hayatta İngilizce serimize devam ediyoruz. Yine çok güzel on tane kalıbımız var. İçlerinde bir tane de kelime var. Sürpriz bir kelime. Çok kullanılıyor ama hiçbir yerde karşıma çıkmadı Türkiye'de. Neden bilmiyorum. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. İlk cümlemizin adı I owe you one. I owe you one. Biri size bir şey yaptığında, sizin için iyi bir şey yaptığında ona teşekkür babında thank you'dan başka, thank you so much'tan, thanks a lot'tan başka farklı olarak söyleyebileceğiniz bir yapı. I owe you one. Oğlum bir tane borçlandım sana. Ben de sana el atacağım ileride. Sana bir borcum var artık. Okey? Mesela çok zor bir işin altına girdin. Arkadaşın da geldi sana yardım etti. Seni bu işten kurtardı. Diyorsun ki yani bu durumda artık arkadaşına thank you deme. Thank you so much, thanks a lot deme artık. Yeter, şu thank you'dan da kurtul.
Okay.
Ne diyeceğiz? Dude, I owe you one. Sana bir tane borcum var artık. Thank you. İşte thank you'dan bir tık daha üstün, bir tık daha samimi, bir tık daha vurgulu bir yapıdır. I owe you one. Oğlum bir tane borçlandım sana. Hadi iyisin. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Okay? Çok zor bir işten çıktın. Arkadaşın çok yardımcı oldu. Dude, I owe you one. Hatta abartırsan I really owe you one. Gerçekten sana artık bir borcum var. Bu kadar. Devam edelim. İkinci yapımızı çok sık duymuşsunuzdur. Adı shut up. Shut up biraz kaba bir terimdir. Kapa çeneni, sus artık, yeter. Seni duymak istemiyorum. I don't wanna hear you. Shut up. Bunu eğer ki bir tık daha üste taşımak isterseniz tam olarak şunu söylemeniz gerek. Shut the fuck up. Ben bunu çok severim. Neden? Kapa çeneni seni lanet olası kokuşmuş domuz pirzolası demektir. Karşınızdaki kişiyi aşağılamak, onun o ortamda çok değersiz bir böcek, bir hamam böceği olduğunu ona hissettirmek için, onun kokuşmuş bir domuz pirzolasına benzediğini, bir ucube olduğunu anlatmak için shut the fuck up kalıbını kullanabilirsiniz. Kapa çeneni lan demektir. Devam edelim. Sırada çok çok kullanışlı bir ifade var. Onun adı by the way. Yani bu arada, bu esnada demektir. Bir şey anlatıyorsun mesela. Anlattın anlattın. Abi geçen işte maça çıktık. Herif geldi bir girdi arkadan falan. Ha bu arada abi öyle yaptı ya, hastaneye gittim, ayağım meğersem kırılmış. Bu arada by the way. Biriyle yeni mesela karşılaştın. Bir soru sordun ya, ben şuradan Atatürk Mahallesi'ne nasıl gidebilirim dedin.
Ulan bir baktın sohbet koyulaştı falan, hatun da güzel, gacı da güzel. Diyorsun ki by the way, bu arada I am Fercan. Ben Fercan, memnun oldum falan. Buradan yürüyorsun. Tüm mevzu bu. By the way çok kullanışlıdır. Bütün cümlelerle sık sık kullanılmaya açık bir yapıdır. Herkesin bilmesi gereken bir ifadedir. Devam edelim. Sırada bize çok yanlış öğretilen, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından çok yanlış öğretilen bir yapı var. One minute gibi bir kullanım arkadaşlar çok kaba, çok itici, çok repellent olacaktır. Biz bir dakika, bir müsaade eder misin ya, bir saniye birader demek için just a moment kullanacağız ve kibarlaşacağız. Just a moment. Bir saniye. Hemen bekle, dur. Okey. Sıkıntı yok. Wait, hold on. Bekle. Just a moment. Bir dakika ya. Bir saniye dur. Bu kadar. Okey. Öyle tutup milletin yanına gidip one minute falan, two minutes, three minutes, four, five, ten öyle konuşmayın. Just a minute. Bir saniye arkadaşım. Bir dakika. Lütfen müsaade et. Just a minute. Mesela süpermarkettesin. Çok sıkışık bir koridordasın. Just a minute. Bir dakika arkadaşım, çekilin. Okey. Bilgisayar başındasın. Tık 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 bir iş hallediyorsun. Sürekli arkadan dürtüyor seni arkadaşın. Hadi gari, hadi. Hadi. Sadıç. Hadi Sadıç. Sen de diyorsun ki dude, just a minute. Bir dakika ya. Ne yapıyorsun sen? Ne deli ettin kendini ya? Bu kadar. Devam. Sırada çok çok hoşuma giden bir kelime daha var. Onun adı dibs. Dibs ne biliyor musunuz? Biz küçükken çok yapardık bunu. Mesela bozuklukları toplardık anne babamızdan, çıkardık sokağa, çakıl taşları üzerinden çıplak ayakla koşa koşa markete giderken salan biri düşerdi. E tabi cebindeki bozukluklar da düşerdi. Hemen ne derdik? Benimdir, benimdir, benimdir. Para benim. Tamam. İlk şey yapanındır, söyleyenindir. Benimdir. Bitti. Dibs de aynı böyle bir şey. Hatta e, How I Met Your Mother'da bunun çok çok fazla örneği vardır. Ne olur? Barney ile Ted aynı anda bir kız görürler. Dibs, hemen benimdir diyen kazanır. Mesela ev arkadaşınla eve girdiniz. Bir baktınız masada bir tane lahmacun duruyor. Şöyle birbirinize baktınız. Dibs diyen lahmacunu kazanır. Benimdir. Dibs. Aldım, tamam. Sıkıntı yok. İlk ben dedim. Dibs. İlk diyen alır. Bu kadar basit. Türkçe'de de aynısı var. Benimdir derdik. Biz tabii bunun farklı versiyonları da olabilir. Farklı versiyonlarını yorumlarda belirtin. Biz de öğrenelim. Anadolu coğrafyasında başka ne diyorlar buna? Ama Amerika coğrafyasında dibs dedikleri aşikar. Diğer bir yapımız da find a way out. Bir yol bulmak. Mesela bir grup projesi üzerine çalışıyorsun. Şu an aklınızdan geçen grup projesi değil ama bu. Bu insancıl bir grup projesi. Bir böyle bir şey, maket tasarlıyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra arkadaşın yanlışlıkla bir hareketle bütün maketi yerle bir ediyor.
Sen de diyorsun ki birader ben içeri gidiyorum. Beni sakın arama. You should find a way out. Bir çıkış yolu bulmalısın. Ben karışmam bak. Yarın son gün. You should find a way out. Beni karıştırma. Bir yol bulmalısın. Find a way out. Bir yol bulmak demektir. Ben ne yaptım? Bunu cümle içine koydum. You should find a way out. Ya da mesela değiştirelim. Hii, Allah'ım yandım ben. I must find a way out. Hemen bir çıkış yolu bulmalıyım gibi cümlelerimize serpiştirebiliriz. Find a way out ifadesini ne dedik? Bir çıkış yolu bulmak, bir belanın içinden kurtulmak. Okey? Devam edelim. Sırada Amerika coğrafyasında çok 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 fazla kullanılan ama Türkiye'de öğretilen İngilizcenin içinde neredeyse hiç bulunmayan bir kelime. Terrific. Terrific demek Allah'ım kanka harika ya, muhteşem, bayıldım, o it's terrific. Bu ne lan? Müthiş demektir. Bize ne öğretirler? Great, fabulous, marvelous. Ne oluyor be? Awesome falan. Tamam hadi awesome da bir nebze kullanılıyor da terrific çok kullanılır. Trafikle karıştırmayın. Bu terrific. Muhteşem kanka yanıyor. Woo, it's terrific. Kanka süper ya. Arkadaşın araba almış gelmiş yanına. Oğlum diyorsun bu ne lan? It's terrific. Harika bir şey bu ya. Arkadaşın partiye gitti geçen yıl. Kanka sen geçen yıl gitmiştin. Nasıldı o be? O da diyor ki kanka it was terrific. Muhteşemdi. Yanıyordu kanka. Bu kadar. Okey? Devam edelim. Geldik Türkçe'de de aynı şekilde kullandığımız bir yapıya. Diyor ki all good things must come to an end. Tüm güzel şeyler bir sona gelmelidir. Yani Türkçe'de biz buna ne diyoruz? Her güzel şeyin bir sonu vardır. Öyle değil mi? Mesela oturdun böyle yirmi saattir yemek yememişsin. Karşında böyle yağlı, tereyağlı, bol böyle dumanı tüten bir İskender. Yedin, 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 yedin. Ulan dedin ki of çok şükür bugün de doyduk be. Ay. But ama all good things must come to an end. Tüm güzel şeylerin bir sonu vardır hayatım. Haydi gidelim. Yedik bittik masada kaldı. Güzel, her güzel şeyin bir sonu vardır. Türkçe'de nasıl kullanıyorsanız İngilizce'de de o durumlarda kullanabilirsiniz. Devam edelim. Sıradaki ifademiz, cümlemiz şöyle. I have no choice. Ben sahibim hiçbir seçeneğe. Yani çevirdiğimizde bir seçeneğim yok. Ne yapayım yani? Mecburum. I have no choice. Okay? Mesela e, bir baloya gideceksin, tamam mı? Kıyafetin kalmamış. Gittin arkadaşının X small kıyafetini giydin, böyle duruyorsun. O da diyor ki kanka bu şekilde gitmemelisin yani diyor. Sen de diyorsun ki birader ne yapayım acaba? Çıplak mı gideyim? Nude, nude mu gideyim yani? Naked mı gideyim?
I have no choice. Bir seçeneğim yok. Mecburum. I have to. I gotta do this. Mecburum ya. I have no choice. Mesela karşındaki kişi sana bir hıyarlık yaptı. Sen de diyorsun ki oğlum gidip bana hemen üç kilo dondurma alacaksın. Baklava alacaksın. No, shut the fuck up. Çeneni kapat. You have no choice. Bakın, I have no choice olarak kullanmak zorunda değilim. You have no choice olarak da kullanabilirim. Senin başka seçeneğin yok. You have no choice. You have no options. Senin seçeneğin yok. Go and do it. Git yap. Mesela geçmişi alabilirim. Kanka sen niye geçen gün o kıyafetle geldin partiye? Aga ben de çok memnun değildim öyle partiye gelmeye ama I had no choice. Yoktu yani, seçeneğim yoktu. Mecburdum. I had no choice. Ne yaptım? Have'in ikinci halini kullandım. Karşıdaki benim geçmişten bahsettiğimi anladı. Ha, I had no choice. Vallahi bir seçeneğim yoktu kanka. Oğlum peki Ahmet niye kız elbisesiyle geldi pembe? Kankacığım o da çok memnun değildi pembe elbiseyle gelmeye ama he had no choice. O bir seçeneğe sahip değildi. Bu kadar. Onun bir şansı, başka bir seçeneği yoktu. Yani I have no choice ifadesini bu şekilde çevirebiliriz. Her cümleye uyarlayabiliriz. Her zamana, her kişiye göre ayarlayıp kullanabiliriz. Çok kullanışlıdır, çok süper, çok terrific'tir. Devam edelim. Son olarak size iki tane ifade yazacağım buraya. Birisi asshole, birisi prick arkadaşlar. Asshole ve prick e, dallama demektir. E, yavşak demektir. Şerefsiz. Oğlum sen ne şerefsizsin ya falan derken kullanılır. Bir tanesi asshole genelde Amerikalılar, Amerikanlar tarafından kullanılır. Prick ise genelde Avrupa'da işte İngiltereliler tarafından kullanılmaktadır. İkisinin de çıktığı yol aynı yani gittiği mesaj, verdiği mesaj aynı. Prick ve asshole. Mesela arkadaşın sana bir şaka yaptı. Kapıyı bir açtın, üstüne un yağdı falan, böyle bir pislik bir eşek şakası. Diyorsun ki oğlum you are an asshole. Sen tam bir yavşaksın ya. Allah senin belanı vermesin ya. Mahvettin bizi, deli ettin, ne yaptın biz burada, manyak ettin ya. You are an asshole. Ya da you are a prick. Sen tam şerefsizsin ya. You are a prick. Derken kullanabilirsiniz. E hocam bunları neden öğrettin? Oğlum istiyorsunuz çünkü. Bana kızmayın. Müptezellik yapmayın.
Hocam küfürleri öğret hocam.
Bu zaten küfür sayılmaz. Dallama bir küfür değil bence. Gayet yavşak da bir küfür değil. Çünkü yavşak, çünkü yavşak yani günlük hayatta çok kullanılan bir şey. Asshole ve prick bu şekilde kullanılır. Hangisini tercih edeceğiniz size kalmış. Ama biz genelde Türkiye'de Amerikan İngilizcesine daha yatkınızdır. Çünkü hep o taraftan eğitim almışız. Onlar bizi daha çok sömürmüş daha doğrusu. O yüzden asshole kullanmak bence daha sağlıklı olacak ve biraz daha vurgulu ya. Prick değil de böyle asshole.
Demek daha güzel oluyor. Ne yapalım? Burada dersimizi bitirelim. Çünkü on tane kelimemizi, frame, phrase'imizi, cümlemizi verdik. Benim daha yapacağım bir şey yok. Ne yapıyorsunuz? Bunların başına veya sonuna birkaç cümle ekleyip kafanızdan element uydurup, hikaye uydurup cümleler kurmaya çalışıyorsunuz ve bunu yazarak, çizerek değil, konuşarak yapıyorsunuz. Şimdi hepinize görüşürüz diyeceğim. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutun anasını satayım. Unutun, öyle şeyler sakın yapmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.